Dur bir dakika, zaten taşıyamaz zaten.
Senden 10 tane zaten 6. Senden 10 tane zaten oha 1000 falan yapıyor.
Ya <laughs> ama
Evet, çıkışımızı yapıyoruz şimdi.
zengin kalkışı.
Nisa'nın sınav günü.
Harbiden tamam. Tamam bu arada. Şu an sınava gireceğim.
Nisa heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. <laughs> Umarım unutmam.
İlk önce sana bir su alalım. Benim suyum yok çünkü.
Okey. Bu arada ben sabah yazım kuralları baktım ha. Gelirse sen yapamayacağım, ben yazacağım.
Yemin et.
Yok şakası. Birçokun yazımını da elime yazdım. Çünkü Allah kahretsin hiçbir zaman hatırlamıyorum.
Çok bitişik yazılıyor mal.
Doğru diyorum. Pek çok.
O da bitişik.
Ayrı gerizekalı.
<laughs>
Başçavuş.
Nasıl yazılıyor?
Birleşik.
Başçavuş, çavuş, birleşik, tamam.
Okey.
Birbirimize giriyoruz şimdi. Nisa çok heyecanlı.